Evet, sıradaki kelimemiz Abfalleimer. Bir önceki videomuzda Abfall, der Abfall kelimesini çalışmıştık. Der Abfall atık demekti. Abfalleimer ise arkadaşlar şu anki kelimemiz ise çöp kutusu, çöp kovası anlamına geliyor. Abfall atık, çöp demekti. Bu da Abfalleimer'da yani Eimer eki almış burada. Kova, kutu anlamına gelmiş. Buradaki Abfall'la yani atıkla kullanılınca. Okey. Der'miş artikeli der Abfalleimer. Örnek cümlelerle daha iyi anlarız. Örnek cümle 1. Burada demiş ki wirf das bitte werfen, yani atmak, fırlatmak anlamına gelir. Bunu imperatif yani emir cümlesi yapmış. O yüzden üçüncü tekile göre çekmiş. Wirf demiş. Wirf das bitte Akkusativ in den Abfalleimer. Lütfen bunu çöp kutusuna at demiş. Wirf das, bunu. Das burada artikel değil. Onu unutmayın. Bunu bu anlamda kullanılmış. Bitte rica etmek. Atın lütfen neyi, nereye? In den Abfalleimer. Der Abfalleimer. Burada ne olmuş? Den Abfalleimer olmuş. Çünkü akuzatif. Dikkat edelim. Burada çok güzel görmüş olduk. İkinci örneğimizde der Abfalleimer ist schon voll. Çöp kutusu zaten dolu, çoktan dolu anlamında demiş. Zaten çoktan anlamı vardır. Schon voll. Voll ise full'den aklınıza kalabilir. Full diyelim burada. Şöyle güzelce yazalım. Dolu anlamı da vardır. Çöp kutusu zaten dolu demiş. Basit bir kelime. Wo nerede, ist ney, der nächste Abfalleimer. Bir sonraki çöp kovası nerede diyebiliriz ya da mottomot çevirmek istemiyorsak, güzel bir çeviri olsun istiyorsak buradaki gibi en yakın çöp kutusu nerede? Wo ist der nächste? Bir sonraki, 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 sıradaki olarak çevirebiliriz. Abfalleimer kolay bir kelime demiştik. Burada da çekim tablosuna bakalım. Nominatifte der artikeli alır. Akuzatifte der, den olur. Datifte der, dem olur. Genitifte der, des olur. Ve çoğulu ise die Abfalleimer'mış. Bunu da görmüş olduk. Çoğul artikeli die, die akuzatifte de, die kalır. Datifte den olur. Çoğulda ama gördüğünüz burada der normal artikeli dem olur datifte ama çoğul artikeli die olduğu için datifte ne olmuş? Den Şurada gösterelim. Den olmuş. Genitifte yine die artikel gelip burada bize der olarak karşımıza çıkmış. Der Abfalleimer genitifte. B1 kelime listesi. Gördüğünüz gibi sitemizden bu link üzerinden diğer bütün kelimelere ulaşabilirsiniz. Videolar biraz arkadan geç gelir ama siteden takip edebilirsiniz. Yorum yapabilirsiniz. Sorunuz varsa siteden, yani şöyle yazalım. almancasor.com üzerinden bizlere ulaşabilirsiniz. Sorularınızı sorabilirsiniz veya bu YouTube videosunun altında yine bize sorularınızı iletebilirsiniz. Hoşça kalın.